Arkadaşlar bugün sizlerle P U B G serisinin ikinci bölümüne geçtik. İlk önce bir WoW atayım dedim. Sonra şeye geçeceğiz. Erangel oynamaya. Hemen şuraya gel, ayarla bunları. Bizimkiler hep ölsün zaten, ölmek için gelmişler bu dünyaya. Onun için geldiler. Daha neden geldiler? Baba baba şimdi şuna bak baba bak. Heh. Ya ah. Kaç tane mermi attım da onu ölmedi ya. Of, adamın azıcık olsun. Ha tamam, o ölür. Ya. Onları oyalamak için şunu bayacağım beyler. Üf, tamamdır, onlar oyalanır. Atla arabaya, atlayın arabaya arabaya. Öldü zaten, haydi. Onlar o, o ondan gelirken ben de bundan geleceğim. Haydi bakalım. Sonucusu bence A F K'dır da. Değilmiş, arkamızdaymış. Ne ara arkamıza geçti? Aa. Aa, kazandık. Hu hu hu. Kazandık. Evet arkadaşlar, ikinci turdayız. Hadi bakalım. Bu turu da umarım alırız. Umarım diyorum yani de çok çok fazla silah sıktılar bu tura denk gelir. Aha patladı. Araç başladı. No. Dıkşın. Burada ben varım. Haberleri yok ya. İyi sen şimdi. Silahtan vurulur mu? Üf. Ya maç kaybettik ya. Ben öldüysem bu maçı kazanamadık. Bilin bunu. <gasps> üç numara. Tut beni. Adamın hasikosunun, dibikosunun, zagazingosunun, piringosunun iyisisin sen. dört numara bayıldı. Sıkıntı yok. Biz ikimiz bunları tek alırız. iki ve iki atalım. Hamza'yı valla döve döve öldürdüler beyler. Ben de bir can basayım, geliyorum. Bak, birini gördünüz değil mi? Karşımızda. Gelip onu böyle oyalamak için mermi sıkmayı planlıyorum. Birini bayacağım, onları oyalamak için sırf. Tamamdır, ben sıkacağımı yaptım. Birini baymak istiyorum ya. Sırf onlar oyalansın diye. Biri mi geçiyor ya? <gasps> Lan beni al üç numara. Lan tek başına ne alt yiyeceksin? üç numaraya oynarlar diye ben de burada hazırda bekleyeceğim.
Sıkıyorlar üç numaraya. Ben biliyorum bu, bu var ya, bunu cidden bundan maça girilmez. üç numara. Ölüme mi koşuyorsun? Aa, vallahi. Aha. Yok ya. Adamlar gözüktü. Aha. Ay gördünüz mü? Gördünüz mü? Uf. Üf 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 üf. Adam orada mı? Aha. Düşmanı gördüm. Gel hele gel, göster. Göster kendini. Bırak üçü. Üçü sal, üçü sal. Üçe dokunamazsın. Üçe dokunamazsın. Hayır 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 hayır. Beyler çok kötü ses çıkabilir, hazır olun. Üç numaraya dokunacak çünkü. Ya kaç tane amele mermisi yiyeceksin daha? Üç numara sen adamsın, orada kal. Hemen onu gözüktürmesi gözükmesi lazım. Uy. Evet beyler, ikinci maça başlayacağız da ben bir halledip geliyorum. Evet beyler, üçüncü maçımız başlamıştır. Üçü kaybettik maçın başında. Hemen üçü siper almamız lazım. Aç kapıyı, üçü burada kurtaracağım. Lazım olabilir üç bize. Belki oyuna geri gelir. Ama üç oyundan çıkmıştır ya. Hemen üçü kurtaralım. Hadi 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 hadi, araçlar geldi. Dövecekler bizi. Üç. Üç sen burada kal. Sakın çıkma. Adamlar çok pis kıymetli geldiler. Eyvah. Robotumuzu patlattılar. Şu an ne alt yiyeceğimizi düşünüyorum. Tek bir sıkıntım var. Ne yapacağız biz şimdi? Biz ne yapacağız? Ha bu beni öldürmeye gelir. Ben buradakini öldürmekle uğraşırım. Ya A M R mermisi yedi, bayılmadı. Ha bayıldı. Gel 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 gel. Sal lan üçü. Dört numarayı sal. Beni de bayacak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 babana gel. Lan bir mermi atın şuna. Bir mermi atın. Bir mermi atın. Bir mermi atın, can basıyor. Bir mermi atın. Ulan. Üçü kurtarmasaydım keşke ya. Hamza üç seni tutmaz, boşuna gitme. Üçü koydum, kapattım oraya. <gasps> O uyandı. Lazım olur diye koymuştum. Vallahi işe yaradı. Ama bir haftada yaramadı. Evet beyler, şimdi ikinci maça geçtik. Lazeri değiştir, sekiz x'i tak şurada. Gelirler, hazır olun. Hazır olun. Şunu bir ayırsalar var. Beyler gelirler, hazır olun, hazır olun. Hazır olun.
Hadi be. Hadi be canım be. Hadi be ya, ya nasıl hiçbir numara tutmaz, tamam. Tamam beyler, dört numara oraya gidiyor. Ben bir halledip gelirim. Evet arkadaşlar, işi hallettik. Şimdi maçımıza geri dönelim. Bu bizi kesmeye geliyor. Ama bizim dörtümüz var burada. Hiçbir hayal kurmasın. Dört alır onu tek. Dört onu tek başına alır mıydı? Alırdı bence. Baydım baydım. Üç numara dördü tut. Sen geber hele. Ya nereden sıkıyorlar bize? Nereden pusu kurdular? Ya oğlum nereden sıktılar bize ya? Bir bakalım, bir izleyelim şunları, ne yapacaklar. üç dördü kurtardı. İyidir. Hamza da işimize yarar. Has, Hamza aslan rivayete göre de. İşte bir şey var. Bak şimdi üç öldü. Baba baba. Bak iyi izle. Baba görün gör gör gör. Adam onu hesaplıyor. Hamza asa. Orada ben olsaydım var ya. Tek tek yemişti. Hamza ne yapıyor? Hamza robotun arasına sıkışmış. Hamza yandan gidip şunu kurtarsana. Tava ne aldın? Adama tavayla mı dalacaksın? Allah Allah. Hah. Bir doksan aldın eline ama yanında adam var. Üç kişiler, haberi yok. Bir dakika. Bu ne yaptı? Karşıdaki adam mıydı? Bakayım. Beyler ben bu olayları bırakıp. Aa bu final maçı. üç dört üç numara aracı atla. üç numara aracı atla alırsın. Atla aracı atla. üç numara. dört al, al aracı. Hah. Sega hazır ol. Çıkart başını. Hadi bakalım. Evet Sega. Sega ilerliyor. Hadi Sega. Ümidim var senden Sega. Final maçı bu çünkü. iki iki dört. Hayır bir maç daha var. A F K. Şansa bak. <laughs> Bir tur daha. Evet beyler, yeni turumuz başlamıştır. Gelip bizi kesecekler adım gibi eminim. Şunu şu robota bir bineceğim var ya. Hamza hazır ol. Uf. Bam. Hamza. Ne oluyor? Of. İnternet sıkıntımız var. Adam belli ki internetin şifresini değiştiriyor. Ya ölsene. Ben bir şunu halledip gelirim. Mesela halledilecek bir durum yokmuş. İnternet bir çekiyormuş. Yardım mı? Dört numara. Bekle geliyorum.
Gel buraya Hamza. Hamza buraya gel, in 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 in. Hamza, tuttum seni Hamza. Şu an Hamza'yı bir ölmezse ben bir şey bilmiyorum. Çünkü ama Hamza bacakları gözüküyor. Valla şu an bir mermi hasar Hamza'nın bacağına, Hamza öldü. Hamza'yı kurtardık. Üçten ses yok. Bütün araçlarımız patladı galiba, evet. Üçte, üçte arka tarafta. İşte şurada biri var ya, o da önce indirmem lazım. Aa, silah değiştiriyor ya, orada yakalasaydım onu keşke. Hadi be. Tam da ucundayım. Üf. Üf. Tamam, diğer A F K zaten rahatça oynayabiliriz onlara. <laughs> Hareketi kes. Vuruşu kes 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 kes.